Amerika'nın burada motivasyonu nedir? Yani Ukrayna Savaşı'nda evet, Amerikan savunma endüstrisine Ukrayna Savaşı büyük yardımcı olmuş ve büyük siparişler almıştır. Evet, Ukrayna Savaşı Rusya'yı bir NATO partner devlet, stratejik partner devlet konumundan Ukrayna'yı stratejik partnere evrilmesine yol açmış. Rusya'nın da tam tersi partnerlikten düşerek tehdit haline tekrar gelmesine yol açmış vaziyette. Bu yol açma iki sene evvel Rusya'nın tehdit kabul edilmesiyle bütün Avrupalıların Amerika'ya tekrar savunma alımları için yönelmiş olması sonucunu vermiş durumda. Bu yönelmede Amerikan savunma endüstrisini, endüstrisini büyük ölçüde tatmin etmiş oluyor. O halde bundan sonra bu siparişler devam edeceğine göre, çünkü NATO Rusya'yı tehdit olmaktan çıkarmayacağına göre e artık Ukrayna'nın faydalı kullanışlılık durumu bitmiş oluyor.